Evet, Tozkoparan'dayız. Tozkoparan'da yine ateş yaktınız. Her zaman olduğu gibi nöbettesiniz.
Evet.
Buradaki yıkım ekibi gelecek. Geleceğini duyum aldınız. Ateş yaktınız, bekliyorsunuz, nöbettesiniz. Her akşam böyle mi burası?
Evet, yani aşağı yukarı 2,5 senedir karda, kışta biz nöbet halindeyiz. Burada amacımız kentsel dönüşüm değil, rantsal dönüşüme karşı bir mücadele ve gidebilecek bir yerimiz yok. Şöyle arka tarafta gördüğünüz burada bir yaşam alanı vardı. Ancak devletin bütün imkanlarını kullanarak maalesef yıkmak zorunda kaldılar. Ve burası güçlendirilirse kurtarılabilecek evlerdi. Ama riskli alandır, riskli evlerdir deyip yıkıldı. Tıpkı şu arkanızda görmüş olduğunuz evler gibi. Bunlar belediye blokları, devletin örnek blokları, yani sosyal konut olarak yapmış oldukları yerler. Ancak Güngören Belediyesi hayır siz yanlış biliyorsunuz deyip Kandilli Rasathanesi ve raporları da göz önünde bulundurmayıp buranın riskli olduğunu ilan ediyor. Biz de değil diyoruz, sesimizi duyurmaya çalışıyoruz. Durum bu.
Evet, yıkım olurken buradan karot alındığını gördük.
Evet.
Buranın nasıl kanaat getirildi depreme dayanıksız diye? Siz bu süreci takip ettiniz.
Evet.
Neler yaşadınız?
Ya şimdi şurada burada zaten raporlarla ilerlenmediğini görüyoruz. Burada bir karot aldıkları yok. Burada 6306 6A maddesini buraya uyguluyorlar. Bu acil eylem planı afet bölgelerinde uygulanacak yer. Risk sıralaması 9. olan yere uyguluyorlar. Amaç şu, çünkü bu maddeyle geldiğiniz zaman bir ay içinde burayı terk etmeniz lazım. Dolayısıyla terk ettiğiniz zaman haklarınızı da şey yapamıyorsunuz. Tabii biz Tozkoparan halkı olarak bilinçli olduğumuz için davaları açtık ve yakın bir dönemde gelen emniyet güçlerine, çünkü zabıta ve belediyeden önce emniyet güçleri geliyor. Şafak operasyonu yapılıyor. Hani biz bunu şafak operasyonu daha önce terör örgütlerine, uyuşturucu satıcılarına görmüştük. Ama Güngören Belediyesi sayesinde maalesef kentsel dönüşüm tırnak içinde yapılan yerlere de gördük. Gelen emniyet güçlerine diyoruz ki ellerinize bir tebligat var mı? Yok. İlk açılan, yani bizlerin de üzerlerine dava açtığımız o tebligat üzerine geliniyor. Yani bir ay süre doldu. Çıkın evlerinizden zorla. Bu devam eden davalarımız göz önünde bulundurulmuyor. Dolayısıyla ellerinde bir yıkım kararı yok ama biz devletiz yaparız mantığıyla buraya geliyorlar. Öyle söyleyeyim.
Evet, burada görmüş olduğunuz binalar da zannedersem bu hafta yıkılacak. Burada depreme dayanıklı veya raporları yok. Buradan karot yıkıldıktan sonra mı alıyorlar?
Hiçbir şekilde yok.
Nasıl yapıyorlar?
Şöyle bunun örneğini örnek bloklarında gördük Tozkoparan'da. Yıkıldığı gün karotları aldı. Ancak şimdi yeni bir plan yapıyorlar. İnsanları zorla buradan çıkarttırıp cam çerçeveyi söktürüyorlar. Sonra drone'la uçurup işte görüntü alıyorlar. Bakın biz yaşanılan yeri değil, terk edilmiş metruk yerleri yıkıyoruz havası vermeye çalışıyorlar. Bu da aslında bir planın bir parçası ama siz insanların altyapısını kesip insanları her gün tehdit ederseniz bu insanlar bir daha yerde sürüklenmeyi, bir daha koçbaşlarıyla, çünkü buradaki çocukların üzerlerinde çok büyük bir travma oldu bu. Düşünebiliyor musunuz? Sabah bir kalkıyorsunuz, evinizin kapısı koçbaşlarıyla kırılıyor. Bunu hangi anne baba çocuğuna yaşatmak ister? Dolayısıyla burada böyle bir psikoloji Söz konusu. Biz hala yetkililerden buradaki yürütmeyi durdurmayı bekliyoruz. Çünkü o 1950 lira kira yardım yapıyorlar ve gidebilecek yer yok. Yani her alanda sıkıştık. Evet.
Evet, hukuksal olarak mücadele veriyorsunuz. Hukuk mücadelesi veriyorsunuz.
Evet, evet.
Sizler bu konu hakkında hukuka olan güveninizi yitirmediniz mi?
Yani şöyle söyleyeyim, biz açıkçası Türkiye Cumhuriyeti bir hukuk devleti.
Neler oluyor hukukta?
Zaten hukuken yollarımızı aradık ama artık bir anlamda mahalle halkının hukuka da güvenmediği, artık böyle güvencini azaldığı dönemdeyiz. Neden? Çünkü düşünün, Danıştay savcısı bizim buranın riskli alan olmadığıyla alakalı bir görüş beyan ediyor. Bilirkişi heyetinin keza raporları bu şekilde. Ama bakıyorsunuz ki biz hep şunu söylüyorduk. Siyasi bir reaksiyon olmazsa bu davaları biz kazanacağız ama görüyoruz ki Danıştay'da bizim davamız, biz üst mahkemeye gittik ama oradaki kararı veren mahkeme şunu diyor. Oy birliğiyle değil, oy çokluğuyla alınıyor. 3 ve tecrübeli eski hakim diyor ki siz burayı neye göre riskli alan ilan ettiniz? Yeterli elinizde şey olmadığı için biz karara katılmayız deyip kararın iptal edilmesini istiyor ama maalesef oy çokluğuyla, bakın tekrar ediyorum, oy çokluğuyla, o oy çokluğuna, yani o hakimlerin de kimler tarafından oraya geldiğini kamuoyunda yakın olarak takip ettik. Maalesef oy çokluğuyla buranın yıkılmasıyla alakalı bir karar aldı ama biz üst mahkemelere hukuk dilini hala konuşturmaya devam ediyoruz. Biz şunu çok iyi biliyoruz. Eğer adaletli bir hukuk ilerlerse biz burayı kazanacağız. Ancak bunlar şunu yapıyor. Yani İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun dediği gibi yıkın hukuk daha sonra arkasından gelsin. Biz şunu çok iyi biliyoruz. Evlerimiz yıkılsa da biz bu kararlarda, bu davalar sonucunda kazanacağız. Ama arzu ederdik ki buradaki komşuluğumuz, buradaki evlerimiz, risksiz evlerimiz yerinde dursun. Hala da bu inancımızı taşıyoruz. İnşallah böyle olur. Bunun için zaten nöbet tutuyoruz burada.
Evet, toz koparan toz duman oldu adeta birçok bölgede bölge bölge geliyorlar toz koparana ve evlerinden çıkmak istemeyen insanları koçbaşlarla kapılarını zorla kırıp dışarı atıyorlar.
Evet. Evet. Evet.
Evet. Bu insanlar nereye gidiyor?
Vallahi bir yere gidemiyorlar. Yani 1950 lira kira yardımı yapıyorlar. Biz şu an yakın bir çevrede 6 bin lira, 7 bin lira, 8 bin lira, 10 bin lira ki çoğu yerde ev bulunamıyor. Bir de burada şöyle bir şey söz konusu. Burada oturanların, insanların çocukları birinci sınıfa, ikinci sınıfa gidenler var. Yani bir anlamda eğitimleri de engellenecek. Yani geleceğimizin temeli olan o gençler de burada bu çok ciddi anlamda etkilenecek. Bir de ben şunu söyleyeyim. Biz yakın bir dönemde Koçbaşı ile kırılan bir evdeydik. Artık burada hukuk, demin sordunuz ya hani hukuka güveniniz var kaldı mı? Ben şunu çok net söyleyeyim. Bir evde emniyet güçlerine elinizde bir yıkım kararı var mı diye sorduğumuz için 1,5 gün ben ve arkadaşlarımız karakol nezarette kaldık. Mahkemeye çıktık. Olmayan bir maddeyle yargıladılar bizi. Neymiş? Basit direniş. Yani böyle bir şey, biz ne polise ne gelenlere bir hakaret. Sadece sorduğumuz şu: elinizde bir tebligat var mı? Yok. Açmadığımız için kapıyı daha sonra açmak zorunda kaldık ve yeryüzünde görülmemiş bir vandallıkla karşı karşıya geldik. Yan duvardan. Yan duvarı kırıp eve girmeye çalıştılar. Dolayısıyla biz de 1,5 günden sonra burada hukukun olmadığını ama serbest kaldık çok şükür. Çünkü haklıydık.
Evet, basın mensupları da sokulmuyor alana.
Tabii.
Çünkü gözlere basın mensupları Kayıt alamasın, görüntü alamasın, insanlara neler olduğunu görmesinler istediler.
Evet.
Siz de bunlara şahit oldunuz.
Evet.
Basına da sansür uygulandı burada.
Evet, evet, evet.
Binalara zorla girildi. Konut dokunulmazlığı var. Anayasada konut dokunulmazlığı var. Hiçe sayıldı mı bu?
Evet, kesinlikle. Yani siz nerede gördünüz ki bir kentsel dönüşümde terör, bakın terör örgütlerine yaptıkları bir uygulamayı yapıyor. Koçbaşıyla bir evin kapısı neden kırılır? Yani kentsel dönüşüm gibi güzel bir yani yapılaşmayı siz zorla yaptığınız zaman insanlara bir burada bir şey olduğu ortaya çıkıyor. Dolayısıyla burada inanın insan hakları yerle bir, gazeteciler sürükleniyor, gazeteciler alana, ya bir kere gazetecilerin haber yapma özgürlüğü ellerinden alınıyor. Biz gazeteciler olmazsa sesimizi nasıl duyuracağız? Dolayısıyla burada gizli alan, yani bu 4000-5000 polisin buraya gelmesindeki sebep de bu. Yani buradan hiçbir şekilde haber alınamasın. Bir an önce oldu bittiye getirelim ama biz şunu çok iyi biliyoruz. Hukuk doğru çalıştığı zaman bu insanların ceza alacaklarını ve yargılanacaklarını biliyoruz ama o zamana kadar bizim evlerimiz elimizden gittikten sonra bunun bir anlamı yok. Elbette ki hukuk şey yapacak, haklarımızı alacağız ama bizi gerçekten çok üzdüler. Gönül belediyeciliğiyle geldiler, zulüm belediyeciliğiyle gidiyorlar. Çok net söylüyorum.
Peki siz dernekleştiniz, dernek kurdunuz, haklarınızı arıyorsunuz, avukatlarınız var.
Evet. Evet. Evet.
Avukatlarınızın beyanı nedir?
Yani avukatlarımız şöyle, bu yakın bir dönemde avukatımız dahi alana alınmadı. Siz gazetecilerden bahsedin, avukatlara da aynı şey uygulama geliniyor. Dolayısıyla memur olarak çalışan insanlar bile işine giderse geri gelemeyecekleri söylendi. Yani burada avukatlarımız şu, kesinlikle hukuk insanları olduğu için legal anlamda haklarımızı savunalım tavsiyelerinde bulunuyor ama ne kadar yapabileceğiz? Yani bunu biz hiçbir şekilde hukukun dışına çıkmamaya çalışıyoruz ama sadece şunu söylüyoruz. Buradaki herkes raporlarda da bu çıkıyor. Eğer hukuk adil olarak işleseydi biz burayı kazanmıştık ama siyasi bir el dokunuyor maalesef. Her seferinde biz rampaya uğruyoruz. Yani rampa çıkıyoruz resmen. İnşallah biz kazanmayı istiyoruz. Evlerimize karşı, evlerimizin ayakta durabilmesi için yapmış olduğumuz mücadeleyi kazanmak istiyoruz artık. 2,5 seneden sonra daha fazla evlerin yıkılmasını istemiyoruz burada.
Evet, AK Parti ilçelerinde oluyor böyle şeyler.
Evet.
Kentsel dönüşüm adı altında insanları evlerinden zorla çıkarıyorlar.
Evet.
Örnek veriyorum Tozkoparan, örnek veriyorum Tokatköy, Fetihtepe, Sarıgöl.
Evet. Evet. Evet.
Bu kentsel dönüşüm adı, TOKİ mesela, TOKİ mağdurlar var, giderek çoğalıyor.
Evet. Evet.
AK Parti neden böyle bir şey yapıyor? Seçime yaklaşmışken. Cumhurbaşkanı'nın haberi var mı bu yapılan?
Yani
Siz bunu zulüm olarak mı görüyorsunuz?
kesinlikle Cumhurbaşkanı'nın haberi olmaması ihtimali yok. Cumhurbaşkanı'nın her şeyden haberi vardır. Zaten biliyorsunuz AK Parti belediyecilikle geldiler, hizmet ederek. Zulüm belediyeciliğine döndüler. Dolayısıyla hizmet ederseniz kazanıyorsunuz. Zulmederseniz kaybediyorsunuz. Dolayısıyla AK Parti'nin belediyecilik yaptığı her yerde şu an zulüm var. Bunu da şuradan çıkarıyoruz. Zalim kaybedeceği zaman zulmünü artırır diye bir ifade vardır. Dolayısıyla burada tamamen bunu görüyoruz. Kaybediyorlar ve zulümlerini artırıyorlar.
Evet, son olarak ne söylemek istersiniz yetkililere?
Şunu söylüyorum, yetkililer burada tam anlamıyla Tozkoparan'a sahip çıkmadılar. Ancak sadece şunu söylüyorum, buradaki insanların vebali, emin olun, bu işin içinde, bu işin altında imzası olan herkesin yakasında olacak. Zalimler için yaşasın cehennem diyorum.
Peki muhalefet partiler var. Onlardan sizleri arayanlar oldu mu muhalefet partiler?
Kesinlikle şöyle, bu sürecin başından beri Allah razı olsun, yani bunu söylemek zorundayım. Ve bu bizim üzerimize bir hak. Vefa İstanbul'da sadece bir semt ismi olarak kalmasın. Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul Milletvekili Gürsel Tekin sürecin başından beri yanımızda. Keza karakol sürecimize de geldi. Yine İstanbul Milletvekili Turan Aydoğan, birkaç tane milletvekili daha buralara geldiler. Süreci dinlediler. Geçmiş dönemde Akif Hamza Çebi geldi. Haluk Engin Özkoç geldi ama ağırlıklı olarak burada yani şu net ifadeyi vereyim. Bizim aynı zamanda Halkların Demokratik Partisi Milletvekili Züleyha Gülüm, Musa Piroğlu gerçekten sürecin başından beri buradalar ve sesimizi duyurmaya çalışıyorlar. Onlara da çok teşekkür ediyorum. En azından burada şunu biz Tozkoparan halkı olarak her ideolojiden, her partiden insanlar var. Ama biz şunu bekledik. Biz bu partilerin arka bahçesi değil, herkes yanımızda olsun dedik. Ama ismini sayabileceksek Züleyha Gülüm, Musa Piroğlu ve sağlam bir şekilde arkamızda duran bir de Gürsel Tekin milletvekilimiz oldu. Onlara çok teşekkür ediyorum. İnşallah biz burada 2,5 senedir bir mücadele veriyoruz. Umarım başka mahallelerde bu zulüm yaşanmaz ve onların sesleri daha çok duyulur diye düşünüyorum.
Evet, biz de geçmiş olsun diyelim. Yayınımızı kapatalım.
Tamam, teşekkürler.